In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
Hepinize merhaba. Okuldan gelmiştim ve ders çalışıyordum ve bir anda içime video çekme isteği doğdu. Yani normalde pek son <laughs> zamanlarda gelen bir şey değil ama dedim ben de çekeyim. Çünkü en son geçen ay çekmiştim. Şu an okuldan geldim ve maalesef ders çalışıyorum. Okulda bayağı bir işimi hallettim bu arada. Yani ev için az bir şeyler kalmıştı. Şimdi onları yapıyorum. Bunları da size göstereceğim. O zaman videoya geçelim. Aslında derse başlayalı çok olmadı. Bir yarım saat kırk dakika falan oldu. Ve problem çözdüm. Şimdi yapamadıklarıma bakacağım. Ondan sonra T Y T matematiğe geçeceğim. Sonra bir geometri çözeceğim. Ondan sonra A Y T biyoloji çalışacağım. Yani A Y T biyolojiye artık başlıyorum gerçekten. Sinir sistemiyle başlıyorum. Umarım güzel geçer. Çünkü biyoloji bence tekrar etmeyince unutuluyor ve çalıştıkların hepsi boşa gidiyor. Yani T Y T biyoloji için öyle oluyor. Tekrar etmen lazım düzenli bir şekilde. O yüzden biraz sıkıntı. Şimdi ben devam edeyim bu probleme. Şu andaki sayacım da dört diyebiliriz bence. Bakalım gün sonuna kadar kaç olacak. Hala başlamadım. Saat yedi yirmi olacak. Saat dokuz buçuk oldu yani bir tık kısa bir mola vermiş olabilirim. Şimdi A Y T biyolojiye başlayacağım ama onun öncesinde bir şey göstereceğim. A Y T biyolojiyi All Star'dan ilerletmeyi düşünüyorum. Şimdi size biraz All Star'dan bahsedeceğim. All Star'a ilk girdiğinizde sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Buraya giriyorsunuz ve istediğiniz bütün derslerin konu anlatımları burada. Mesela ben size biyoloji göstereceğim çünkü bugün biyoloji çalışacağım. Buradan farklı hocalardan seçebiliyorsunuz. Mesela burada anlatım düzeyleri var. Bir konuyu daha önceden mesela dinlediyseniz ve hatırlamak istiyorsanız özet anlatımları ben çok fazla kullanıyorum. Özellikle fizikte ve kimyada. Gerçekten kısa kısa videolar ve yani bakın dokuz dakika video yani. Konuyu özetliyor genel hatlarıyla. Konuyu ilk defa başlıyorsanız detaylı veya derece seçebilirsiniz. Aynı zamanda eğlenceli anlatım da var. Bu da kodlamalar falan oluyor. Yani daha eğlenceli anlatılıyor. Göstereyim.
Üç, dört, beş, on. Dersi biyolojiye hoş geldin. Gözün mü korktu? Göze alamadın mı? Yoksa göze mi geldin? Evet, aynen öyle, göze geldin. Konumuz göz.
Ben bugün detaylı anlatımdan ve Biyosem'den dinleyeceğim. All Star'ı aldığınızda elinize altmış iki tane kitap geliyor. Aynı zamanda bu kitapların hepsi burada da var. Ve kitaplarınızı buraya kodluyorsunuz. Kitaplarda cevap anahtarı yok. Yaptıklarınızı buraya kodluyorsunuz. Ve bundan sonra sizin yanlış yaptığınız ve yapamadığınız sorular toplanıyor. Ve karşınıza bunların iki soruları, yani benzer soruları gönderiliyor. Ve yapamadıklarınız da bir yerde birikiyor ve hepsini toplu bir şekilde görebiliyorsunuz. Eğer siz de üç dört beş All Star'ı almak isterseniz indirim kodumu ekrana yazıyorum. beş bin T L'lik bir indirim yapıyor. Kullanabilirsiniz. Ben biyolojiye başlıyorum. Biraz uzun sürecek gibi. Şimdi biyolojiyi izlemeyi de bitirdim. Sinir sistemini bitirdim ama sorularını yarın çözeceğim. Şimdi matematiği bitirdim ve geometriye geçeceğim. Saatlerimiz şu anda, sayacımız yani dört kırk sekiz oldu. <laughs> Saatlerimiz sekiz buçuğu gösteriyor. Hiç geometri çözecek havam yok biliyor musunuz? Yani hiç şu an geometri çözesim yok. Neden bilmiyorum, hiç onunla uğraşacak halim yok. Ve artık saat şu an on bir buçuk oldu ve uykum geldi. Ve bugün sayacımız altı buçuk saat oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.